Efsane oyundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Gördüğünüz gibi Call of Duty dört oynuyorum. Ee, dördüncü bölüm olması lazım, evet, dördüncü bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar önceki bölümlerde e, aslında biz bayağı bir video çekmedik çünkü okul vardı. Bayağı bir yoğunduk arkadaşlar. O yüzden video gelemedi. Bu bölümde de sesi çok kıstım arkadaşlar, çünkü oyunun sesi bayağı bir çıkıyormuş. Dikkat ettim de. Evet, evet, şöyle ilerleyelim bakalım. Hadi hadi. Arkadaşlar videoların uzun olması aslında iyi bir şey ama benim için kötü. Gazla gazla gazla. Arkadaşlar oyun sesini çok fazla kısmış olabilirim. Bilmiyorum artık. Lan kendi adamımızı öldürdük ya. Öf. Lan vuruyorlar. Uf, bayağı adam varmış şurada. Geber. Lan el bombası. Ah, son anda kaçtım. Siz kimsiniz oğlum? Kimsiniz lan? Bunu mu kullanacağız, ne yapacağız? Aynen. Geberin oğlum. Geberin.
Be advised, more enemy troops are converging on the tank. Get there ASAP.
Sniper'ı alsak mı? Şu şeyi almak is- neyse ya, almayalım. Nereye gidiyoruz? Buradan mı? Hayır, buradan gitmiyormuş. Nereye gideceğiz? Buradan.
Şu gece görüşünü çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Ee, oyunun sesi herhalde bayağı az. Böyle yapmak istiyorum. Arkadaşlar, e, eğer oyunun sesi çok çıkıyorsa ben ne olur ne olmaz diye ne olur ne olmaz diye ben bağırarak konuşayım biraz. E, çünkü ben dikkat ediyorum da bütün videoların çoğunda yani e, sesim az çıkıyor, oyunun sesi çok fazla çıkıyor. Ben de biraz bağırarak konuşursam iyi olacak. Nereden gidiyoruz? Şuradan. Lan. Of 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 of. Nereden vuruyorlar lan? Aa, şuradan vuruyorlar. Lan kaç. Bizim şu çatıya çıkmamız lazım. Of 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 of. Nereden alacağım? Of of of. Javelin nerede? Ha, oradaymış. Şu silahımı bırakmak istiyorum. Tanklar nerede? Oo. Şimdi o patladı. O bir. Sıra onda. Şunu sonra alırız ya aslında. Biz çatıya çıksak iyi olur. Başka yok mu? Şunu almak istiyorum ben. Hadi gidelim. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Ee, iki tane <laughs> abonemiz düşmüş. İki abonemiz yani. İki abone azaldık. Ee, yani her video gelmediği için abonemiz düşecekse vay halimize derim yani. Kesin burada birileri vardır çünkü bizim tank şurada. Oh shit. Oh. Bizim adam. Kaç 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 kaç. Tankın yanına.
Lan! Elimde patlıyor daha. Bomba. Yani F P S düştü. Lan. Yardım edin oğlum ya.
Jackson, this is Vasquez. We're in danger of being overrun. Pull back to the tank now! Bravo six, be advised. More hostiles assembling to the west of your position. Over. two Charlie Bravo six, requesting air support for fire mission. Over. Uh, negative, Bravo six. There's an enemy Z P U to the south of your position. Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers. Over. Jackson, find that Z P U and take it out so we can get some air support.
Nereye gidiyoruz? Bir tane uçak savar varmış arkadaşlar, onu almaya gidiyormuş.
Lopez, Gaines, cover him. All right, let's move out. Secure the western approach. Move.
Aa, nereden sıkıyorlar arkadaşım ya? Patlat. Evet, patlattık arkadaşlar.
Jackson, I've got air support on the way, but they need our
Arkadaşlar ben videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim.
station. Plant the I R beacon and get their attention.
Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Şuraya gidecekmişiz. Burası bizim. Şuraya helikopter sinyali. Yeşile dönüştürdük.
Okay, positive I D on your sparkle. We're coming in hot from the northeast. Stand by.
O şimdi öldünüz lan. Evet, işte adamlarımız geldi. İşte biz adamsınız lan. Allah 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 Allah.
Uh, two. You see anyone left down there? Negative. We got 'em. Roger that. All targets destroyed and we're out of here. Good luck, boys. Out.
Evet, nereye gidiyoruz?
Command, L Z is secure.
Kardeş.
Bring in the engineers and let's get this tank moving.
Zenci. Evet.
Roger that. They're on the way.
Tankın yanına gideceğiz herhalde.
Good work. Out.
Evet, görev de bitti. Ben de videoyu burada bitireceğim şimdi. Çünkü tek görev olarak düşünüyorum artık bölümleri. Ee, hem kısalması için hem daha uygun geliyor. Ve daha çok video gelir arkadaşlar bu sayede.
Savaş bitti arkadaşlar. otuz F P S sabit. Savaş varken on beş.
Take up defensive positions around the here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank.
Kardeş sıkayım lan kafana. İşte arkadaşlar oyunun sesi çok fazla da veya çok az çıkmamıştır. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı, kendinize iyi bakın.